Hepinize merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 oynayacağız. Oynayacağız. Lider olarak kaydolun.
Geldim.
Maça git, maça git.
Gitar mısınız? Hani bakayım, kodlayayım mı?
Ah.
Tamam. Ha. Tamam. Bak belki koktu.
Oh. Maşallah.
Bir dakika.
Lider sensin Furkan.
Evet.
Anam, yanlışlıkla çıktık.
Lider benim, lider benim.
Bana ne?
İkinci benim o Talha en sonunda. Talha yanına aşağı.
Sessiz ol la.
Abdullah kus.
<laughs> Hadi maça başlıyor.
Tamam, dur.
O ne be, o ses ne? Tamam. O ne?
Dilaket yasaklandı biliyor musunuz?
Yasaklandı mı?
Gel, o YouTube'u bıraktı.
Yasaklandı.
Ben bırakmadım YouTube hesabımı.
Yasaklandı.
Çünkü şu anda video çekiyorum.
Bana.
Hadi be, girmeyecek mi bugün?
Hadi ya, ben telefon attım.
Allah. Girmeyecek. Başlattım gene. Arkadaşlar bir sorun oldu, o yüzden maça giremedik. Bir daha yapacağız.
89, 48, 48, 11.
Kanka kız şu telefonu. Kız. Hayır.
Ne?
Bak. 12 78
78.
89 80.
Bana.
Aa ne oluyor ha? Evet. Maça gidin. Galiba osuracağım. Ya Talha yapma şunu ya.
Deplasman. Deplasman.
Lider. Yat aşağı bebek, yat aşağı.
Aa, Talha yine en sonunda. <laughs>
<laughs> Ya sessiz olun, düzgünce maçımıza bakalım. Deliliği seviyorsanız yorumlara yazın.
Allah. Sevmiyorum.
Maç sonunda hangimiz daha iyi oynadı yorumlara yazmayı unutmayın.
Ya oğlum canlı yapmıyorsun ki.
Abone ol. Canlı yapmıyorum zaten, yapacağım.
Başladı.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bana.
Talha'nın kadrosu çok kötü. Talha'nın kadrosu niye öyle kanka?
Oğlum gene 3070, bu ne lan? Ben bunu düzeltirim.
Hayır. Ya oğlum hadi.
Buraya. Şu 101'lik Mbappe senin değil mi?
Yollar.
Evet.
Messi? Messi kimin?
Evet. Benim.
Yok alle hayır ölen o insani el salla.
Ya Messi bismillah. Ben de imza alacağım.
Allah'ım.
Allah.
Deli deli oğlum dağ taşı
Tamam tamam.
oturmuş.
Nasıl açtın onu?
Spotify'dan.
Ha.
Artık inşallah. Allah.
Ya tamam.
Oğlum zikir çekiyoruz.
Ya.
Girdi.
Evet arkadaşlar maça giriyor.
Şarkı değil lan bu.
Ya. Heh, tamam. Maça giriyoruz arkadaşlar.
Sana öyle yapıyor.
Neyse.
Bak ver.
Ara pas verdim, koşun.
Abdullah FC'de Pro FC. Abdullah Oturan C.
O adam orta açacak bak şimdi.
Oha adam.
Yok açmayacak.
Bok yedik. Bok yemedik.
Bu. Kober yiyecek sandım var ya.
Abdullah senin koben nerede?
Pas, pas gel. Pas gel. Pas gel.
Abdullah Pro FC pas. Abdullah Pro FC Furkan Turan.
Gel bana gel. Oğlum nereye?
Yakala.
Kostura.
Tala tala tala.
Oğlum neden kasıyor bu?
Lionel Messi. Çok güzel çalım. Lionel Messi. Gidiyor ortaya geçsenize oğlum.
Ya Furkan.
Geçtim pas pas. Kevin De Bruyne'yim.
Açtım, vur vur.
Tala ne yapıyorsun?
Ya Talha ne yapıyorsun oğlum ya?
Oğlum <laughs> şuta verdik benim oyuncu zikir çekiyor.
Van Dijk.
Furkan Furkan.
Ya oğlum topu ayağımdan almayın.
Abdullah.
Vur vur. Vuruyorum ben. Abi orada vuracaktın mı? Vuracaktın ya.
Hadi hadi.
Ve ana vur. Gol!
Hayır.
Mes.
İsmail Yüksek.
Ha, oğlum ne İsmail Yüksek'i?
Gel gol attım ben attım ben attım ben attım.
Alistar.
Ben attım ben attım ben attım ben attım ben attım ben attım. Ben attım golü.
Aa.
Ne güzel gol ama.
Ama telefon sesinden benim ses duyulmuyor belki de. Olsun olsun.
Ne güzel gol attım.
Michael.
Maçı izliyorsunuz ya, o yeter bize.
Michael. Yok yok.
Kanka biraz telefonları kısalım.
Ben tamamen kıstım. Bütün sesimden arttırıyorum.
Tamamen.
Ama ben tamamen kısamam.
Bana ne?
Tamam böyle iyi.
O şimdi de kasmamaya başladı.
Dal dal dal.
Vur, kır ayağını. Kır o.
Lionel Messi koş. Kimsin oğlum sen?
Ben.
Yazmıyor. Apo aç ortanı.
Açtım sana.
Vurdum. Vur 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 Tala, vur Tala.
Sana. Sana ne yapıyorsun ya?
Ya.
Sana ayak sala.
Oğlum adamından sekti.
Sana ne yapıyorsun ya?
Adamından sekti.
Olsun.
Oğlum vur diyorsunuz.
Gol yiyeceğiz şimdi.
Adamlar sekiyor adamlar.
Yani bir şey yok.
Gol.
Yemeyelim.
Yes yes helal.
Helal.
İpu menajer, İpu menajer.
Furkan Furkan.
İpu menajer
Neymar.
Gobel benim kaleci ha.
Gobel mi?
Gobel ha.
Ha. Bir kere ben buna free kick'ten gol atmıştım. <laughs> Bir tane kaleciyle.
Oo, 90 gidiyordu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa, alkış.
Korner beyler, adam adama yapın.
Aha.
Bir dakika.
Derleyin. Aa. Korner değilmiş lan.
Aa, kaleci yok lan.
Korner.
Ha, kaleci.
Bas ya. Ya uzun vurma ya.
Sala uzun vurma.
Ne vereceğim?
Kayıyorum adamları.
Git.
<laughs> Gir içine, gir içine.
Neymar gel.
Ben.
Git dal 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 dal.
Yedik ya.
Sallan.
<laughs>
Bir de şey yapıyor ya.
Ulan Allah ne yaptın bizi ya?
Ben ne yaptım osuruk?
Yaptın bize. Furkan ileri gideceğim. Gel.
Lan.
Ya kafa pası attın zorda.
Furkan Furkan.
Kafa pası mı?
Yetti.
Furkan.
Yetti.
Az az pas az pas az pas. Pas versene.
Vur. Vur. Gol! Kim attı?
Hepimiz bu gemiyiz. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Neymar kim oynuyor?
<laughs> Neymar ben oynuyorum hacı.
Ben.
Neymar.
O zaman gol attı Talha. Abi ben neden atamıyorum ya?
Neymar ben oynuyorum.
Hayır Talha. Abi herkes bütün takımı oynayabiliyor.
Hacı ben.
Oğlum öğrenin şu futbolu.
Ben ağlıyorum.
Bak ben bak Neymar benim.
Evet Neymar.
Bana bak bana bak.
Neymar Talha. Neymar.
Oğlum bacak sen
Kylian Mbappe benim.
ya ne küfür ediyorsun? Mal diyor bir de.
Oğlum küfür etmedi. Uzaklaştırdık.
Uzaklaştır.
Bas.
Oba.
Pas çabuk bas.
Aa ayağıma vurma.
Gidiyorum gidiyorum.
Git git kış.
Git vur vur vur.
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 Gol.
Orada vuracaktım bak.
Ya kanka aşağı kaydırdım olmadı valla.
Hat-trick yap.
Messi.
Hat-trick.
Neyse iyi gol.
Hepsi.
3-1.
Hepsi mobile.
Orta seviyeye karşı oynuyoruz bir de.
3-1 yeniyor.
<laughs>
Kaçıncı dakika?
Gol attı.
24.
Allah verdi, gol attı.
Saat 11:25.
Gol attı.
Herkesin 10 Kasım'ını kutluyorum arkadaşlar. Pas pas.
Pas pas pas.
Pas ya.
Talha.
Verdik ya.
Ya ne yapıyorsun Talha ya?
25 milyon tane adam var önünde.
Ya yürü git ya. Bir tane vardı.
Ya Talha boş yapma ya.
Orada pas verecektin işte Talha.
Oba. Helal. Ya ayaksız.
Gol gele. Ben ilahi atıyorum.
Kanka biraz bana da attın ya.
Kaleci benim.
Pas vermiyorsunuz ki.
Oğlum kim diyor duraklatma konusunu?
Evet.
Ya bu.
Pas ver.
Küfür mü ettim?
Pas ver biraz.
Çekebildiğim kadar çektim.
Uzun atmayın, yakın atın beyler. Paslaşa paslaşa gidip gol atalım.
Kanka adam rakip o rakip. Şu beyazlar rakip.
O çıktı bak.
Çıktı.
Devam ettiriyordu şerefsiz.
Furkan sana verdim.
Kaç kere?
Ya. Fazla mısın, Talha mısın, nesin bilmiyorum ama.
<laughs> Lan çocuk.
Bas bas.
Pas pas. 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 Ya neden geri oynuyorsun?
Ya geri oynadım, buraya doğru attım.
Kendine veriyor.
Ya ne geri oynuyorsun?
Talha tutamıyorum onu da.
Oğlum Talha bir şey yapmadı. Sen yaptın yapacağını. Geri oynadın. Sonra da Talha tutamadı.
Aslan.
Pas pas. Pas.
Lan Talha.
Ya oha, offside'in kralını yaptık ya. <laughs> Kapak gibi offside, kapak gibi offside. Sen neden uzun oynadın?
He.
Kanka ben bak gerçekten buraya doğru yaptım.
Oğlum şöyle tıkla tıkla, sadece tıkla.
Kaleye doğru attın. Fotokoç.
Potokoç.
Orada ne oluyor?
Talha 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 Talha. Ay Furkan.
Vur, pas pas, ne olur pas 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 ya, pas ya, pas pas.
Talha.
Oğlum <laughs> pas, hızlı deme, paspas alıyor.
Tamam ama pas ver ya.
Oğlum ilk vurun dedim, ben vurma şeyini attım.
Vurma dedim.
İlk vur demediniz mi?
<laughs> Allah'ım Talha ya.
Seyirciler de şahit.
Arkadaşlar vurma dedi, vurma, vur demedi mi yorumlara yazın.
Vur. Vur Çimer.
Oğlum çekil oğlum. Oğlum çekilsene oğlum.
Vur Çimer. Abi de tamani.
Oğlum ne oluyor oğlum? Oğlum yedik oğlum.
Deke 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 ya. Helal.
Pas.
Oba. Ne? Kim zıpladı?
Pas pas.
Ben.
Pas.
Oh.
Tamam.
SS'i açmaz.
Pasa gel, pasa gel.
Hasan gel. Hasan gel.
Bana vermiyorsunuz ki.
Az önce veren dede miydi?
Neymar oluyor Neymar.
<laughs>
Orada şut çektin sen Talha. Pas vermedin.
Dikkat.
Offside.
Tamam. Sonra offside itirazı yapıyor.
Hep offside'de bekleme ya.
Tamam nerede bekliyor?
Oğlum oyuncu oraya gidiyor, ben değil. Bak benim oyuncu oradaymış.
Sen orada depar atıyorsun. Geri çekil. Geri offside.
Tamam.
Offside.
Tamam. Hayır. SS'i başla.
Pas.
Vur.
Stovik.
Salla.
Lan.
Salla sen oynamayı.
Stovik pas. Pas.
Aga sen oynamayı bilmiyorsun.
Al.
Pas. Pas. Orta.
Lan.
Fırtına Furkan ulti atacaktı az kalsın. <laughs>
O hiçbir yeniyor, sıkıntı yok.
4-1.
Aa en çok ben oynamışım lan.
Tamam, pas vermiyorsunuz ki bana.
En çok ben oynamışım.
En düşük ben oynamışım.
Abi biraz pas verin ya.
Tamam en iyi ben oynamışım.
Evet. Ama bana pas vermiyorsunuz ki siz.
Ben sana veriyorum. Ama Talha vermiyor kanka.
Orta açmıyorsun.
Ha.
Kanka bak panik yaptım orada bak.
Panik.
Yemin ederim orada panik yaptım.
Panik. Sakin panik.
Tamam hadi devam devam.
Elindekine göre.
Bak bu sefer düzgün oynayacağım.
Piyanist bana bırak.
Lütfen. İkinize de diyorum.
Piyanist bana bırak.
Cristiano Ronaldo'yu kim seçti lan?
Ben seçmedim oğlum.
Talha.
Ben Neymar'ım.
Oğlum Ronaldo bizde yoktu.
Kendisi seçiyor. Pas. Pas.
Oğlum sen nereye soktun?
Furkan sen de top.
Pas pas. Dur dur dur. Pas pas.
Talha.
Tamam. Bir daha pas. Bak daha neredeyim? Pas pas. Vur. Ha offside'miş. Oğlum nasıl offside? Ha kabak gibi offside'miş.
Ha.
Oğlum haberim yok offside olduğuna.
Ama ne güzel orta açmıştım.
Orada şuta da vurabilirdi.
Şöyle yapar.
Fenerbahçe diyenler abone olsun. Galatasaray diyenler abone olsun. Beşiktaş diyenler de abone olsun. Herkes abone olsun. 66 aboneyiz. Sizi çok seviyorum. Pas.
Keşke ara pası verseydim.
Pas.
Allah full hocam ne yapıyor?
Ben mi?
Hoca hoca.
Pas. Pas.
Talha ne yap?
Ya.
Gol.
Ya tamam gol de.
Oğlum valla özür dilerim.
Kalpa.
Ha.
Tamam güzel gol de. Önemli olan paslaşmak.
Bir telefon.
Paslaşmak.
Ya anne.
Hadi yani. Abdullah bana öyle gülücülük var mı? Vallahi güleceğim. Sonra Furkan bana bak alacak.
<laughs> Delireceğim ya.
Sen Abdullah, Abdullah.
Bak.
Vurmuyor oğlum ya.
Bak bana da böyle pas verin işte. Benim size böyle verdiğim gibi bana da böyle verin.
Bas, bas.
Dal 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 gol atın.
Gir gir gir. Kendini yere at, kendini yere at. <laughs> Hocam Mevlana oldum hocam.
Düzgün atın çocuklar ya. Düzgün atın çocuklar. Ya ağlamayın lan bebeler.
Bebeler. Abdullah kendini yere at.
<laughs>
Aa hocam, hocam, oh hocam, hocam. Oh hocam, hocam. Oh.
Ha Kobel aferin.
Abdullah kurum TV.
Arkadaşlar fena bir maç bu.
Vallahi osura osura ağlayacağım şimdi.
<laughs>
Lan.
Eyvah eyvah. Ana yüzüm gözükmüyor. Büyüteyim şunu. Yedik deme. Aferin.
Bak izle.
Abi ağlamayın.
Bak izle. Galatasaraylılar beğendiler.
Pat.
Tamam.
Bak yanındayım yanındayım.
Oo.
Uzun oynama yanındayım. Uzun oynama yanındayım ya.
Ben mi uzun oynadım?
Apo'ya diyorum.
Aa Furkan az önceki video çok ağlaydı. Havadan osura osura ağladım.
Furkan Furkan Furkan. Furkan Furkan. Furkan.
Yapıştır.
Helal.
Aa,
Ah be.
çok iyiydi.
Bütün golleri siz atıyorsunuz. Pas vermiyorsunuz.
Furkan.
Sen atar mısın bize?
Ben bir gol bile atamadım.
Abdullah at, Abdullah at.
Ben bir gol al, vur sen de, vur sen de.
Oğlum hayır.
Oğlum öyle boş vurabilir.
Evet.
Ya tamam da bak bak adamlar iki yanından geliyor. Bir de çok bastın kanka. Şöyle yap bitti, şöyle yap bitti.
Çek ısırmış çek. Çek babayı çek. Kanka az önce Hira'nın gösterdiği video.
4 yıllık.
Allah'ım ben bu takımı
Gezin devam ettir.
ettiremem.
Bir tane futbolcu maç yaparken altına sesi.
Adam nasıl çalım attı lan bana?
Oğlum Beşik yedik ya. Bir de Beşiktaşlı Gedson.
Oğlum çok hızlı yapıyorlar lan bana.
Oğlum gol var.
Icardi gibi kaydım. Icardi gibi kaydım, gördün mü?
Ya kay şunlara ya, kay. Kay ayağını kır şunun.
Ben kaydım. Ben kaydım Abdullah sana.
Herkes ağlıyor.
Abdullah ben kaydım sana.
Eyvah kırmızı Ya ne yaptınız? Lan Lewandowski.
Lewandowski'yi ben kontrol ettirmiyorum. Talha kontrol ettiriyor.
Vallahi ben de kondum.
Talha yaptı bak. Gerçek Talha kaydı.
Aa.
Vallahi Talha kaydı. Talha kaydı.
Oğlum sen de ayağına kırıldı.
Oğlum ne yaptın? Lan ben dışarıda diyorum.
Lewandowski ya.
Aa dışarıdayım zaten. O kadar sert neden dalıyorsun oğlum?
Lewandowski benim. Oğlum ya.
Oğlum
Kırmızı kart yedik. Kırmızı kart yedik. 10 kişi kaldık.
seksiydiler, ançiydiler. Önce geldiler sonra sevdiler. Sonra vurdu, sürdü, sevdiler. Tezgah oğlum bu. Gobert. Kim? Uzun mu oynayayım pas mı?
Pas.
Pas. Yana pas. Yana pas.
Abdullah Pro K, FC aldım.
Lan lan.
Furkan!
Oğlum bana ne? Onu kaçırdı.
Furkan! Ayak.
Boş
Kırmana gerek yok.
Nereye vereyim?
Bana Vilga Van Dijk'e ver.
Adam konuşmayı unuttu.
Lan kaleye vermeyin ya. Kaleye vermeyin.
Ben mi verdim?
Kaleye neden veriyorsun Apo ya?
Tamam özür.
Kral da siz, paşa da siz, oturun pencere. Aynen. Bak Kiran Mark dinlediği şarkı. Icon.
Kaleye neden veriyorsunuz? Pas pas bak pas.
Icon. Icon mu?
Lan!
Lan önündeyim ya.
Diyebilir.
Önündeyim ya.
Bak yemin ederim kaleye veriyor bak. Ben böyle yapıyorum bak. Sana veriyorum.
Ah ah bunu da yeriz.
Sana oldu kanka vallahi ya.
Ah Fadime, Fadime.
Pas pas.
Aşık oldum bak Fadime.
Pas pas pas. Pas.
Fadime
Ya of.
Sana offside yaptırma.
Offside yapıp durum.
Ah Fadime.
En güzel kim oynuyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence bir ben, Apo 2.
Fadime'yi bırak.
Talha 3.
Fadime'yi bırak Fadime.
Şu anda gülen Talha.
Ah Fadime, Fadime.
Bakın <laughs> Fadime diyor Talha.
Ah Fadime, Fadime.
Sana
Aşık oldum bak.
Vur pas pas ya da pas pas.
Gözüm sanki anneme. Beni söyle Fadime.
Abi pas ya. Tamam çok güzel gol ama.
Oğlum çocuğun hiçbir yanında değiliz.
tamam. Şaka dedim kanka.
Ah
Değiliz ha, dibindeyim ben.
Fadime deme.
Asla.
Pas vermiyorlar arkadaşlar.
Aşık olduğum asla.
Pas vermek doğru değil mi? Ha, söyleyin.
Bizim de seyirciler söylüyor. Yo yo. Ah Fadime, Fadime.
Ya sana Fadime deme. Pas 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 pas.
Pas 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 pas.
Pas.
Pas pas.
Al. Ah Fadime al. Ah Fadime.
Ronaldo.
Ne yapıyorsun?
Pas vermeyenler var ya arkadaşlar, çok kötü birisi. İşte bunlar gibi.
Furkan!
Offside. Oh iyi.
Ronaldo izle, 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 izle.
Buna bir şey demem ama Talha'nın bütün attıkları gol pası. Pas ver kanka. Ne olur Talha.
Oğlum az öncekiler şut muydu?
99'u kaleci
Altay'da
Top neden benim bana gelmiyor? En alt ben oynadım şu anda. En kötü ben oynadım şu anda. Çünkü gol atamadım.
Ben sana vereceğim söz. Ah Fadime. Furkan, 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 Furkan.
Ah Fadime, Fadime.
Orta açacağım. Orta için bekliyorum burada. Kevin De Bruyne. Tala. Furkan, Furkan, Furkan. Orta açsam.
Yüzde benim gibi koş.
Bak.
Ben de pas vermiyorum. Onların bana yaptığını yapıyorum. Ama ondan sonra pas vereceğim.
Onlar çıktı.
Son anda dokundunuz galiba.
Ah Fadime, Fadime.
Ah Fadime, Fadime.
Pas.
Allah düzgün bak.
Aşık oldum Fadime.
Jude Bellingham. Ya kaleye vermeyin şunu.
Oğlum.
Beni
Kaleye. O ne?
Çikolata.
Ha, teşekkürler.
Tala offside'in.
Oğlum kim bana offside'den attı?
Offside'in kralısın.
Arif. Ah Fadime, Fadime.
Tala offside'in kralı.
Evet. Sağ ol Rümeysa abla.
Ah Fadime, Fadime. Aa,
Aa, konuşamıyorum.
lan lan.
Kim var? Ya.
Pas. Pas. Ya kaleye verme şunu ya. Maç bitti ama video da bitmiştir arkadaşlar. Ve maç bitti. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.